Herkese merhaba sevgili bağlantılarım. Bugün yine çok mühim bir konu olan talep tahminlemede kullanılan 3 farklı yöntemle sizinle beraberim. Tahminleme konusunda aslında nitel, nicel, nedensel ve geçmiş verilere dayalı çok sayıda yöntem ortaya atılmış olsa da hangi durumda hangi yöntemin daha elverişli olacağına karar vermek biraz başlı başına zor bir karar alma sürecini ifade ediyor. Aslında yöntemler çok olmasına rağmen daha önce regresyon ile tahminleme videosu çekmiştim. Orada bile sapmalar olabiliyordu. Buradaki yöntemler arasında çok doğru, en doğrusu diye adlandırabildiğimiz bir yöntem yok. Çünkü problemin yapısına göre, problemin parametrelerine göre aslında her yöntemi denemeli ve ona göre en uygununu seçmeliyiz. Yani en uygunu şudur ya da en uygun olmayanın budur diye bir kıstasımız olmuyor. Dediğim gibi daha önce de regresyon ile tahminleme videosu çekmiştim. Şimdi de geçmiş verilere dayanan 3 yöntemle tahminleme videosu çekmek istedim. Geçmiş veriler ne demek? Size verilen geçmiş haftalar ya da geçmiş zaman periyotlarında size verilen değerler demek oluyor. Burada aslında benim 17 haftalık bir sürecim var. Yaklaşık 4 aya tekabül ediyor. Burada ben hafta bazında yaptım ama siz talep tahminini hangi periyotlarda yaptığınıza göre bu zaman periyotlarını düzenleyebilirsiniz. Hafta olabilir, gün olabilir ya da ay olabilir. Örneğin 3 ayda bir olabilir. Hani bunlar tamamen sizin probleminize göre değişen parametrelerdir. Buradaki satışları da tamamen ben kendim oluşturdum. Dediğim gibi buradaki 3 yöntemi kullandım. Başka yöntemler de var dediğim gibi ama onları başka videolarımda anlatmayı daha uygun gördüm. Çünkü hem video uzamasın hem de daha çok karışıklık olmasın diye 3 tane yeterli gördüm. Bunlar son dönem talebi, basit ortalama ve üstel düzeltme yöntemleri olmak üzere. Örneğimiz tamamen rastsal olarak değer vererek oluşturduğum bir örnek. Şimdi 3 örnekte de ortalama hataları ve hataların karelerini bularak en iyi tahminleme hangi yöntemde elde ediyoruz buna bakalım.
İlk olarak yöntemlerden tabii ki kısaca bahsetmek istiyorum. Yoksa mantığı anlaşılmayacaktır. Son dönem talebi. Burada aslında haftalar var, satışlarımız var. Buradaki de tahminleme, yani tahmin ettiğimiz değer bir sonraki dönemde ne kadar satış, mesela bizim örneğimiz için söylüyorum. Bir sonraki dönemde ne kadar satış yapılabilir? Bunun tahminini yaptığım için buradaki değerlerim de tahmin değerlerim. Böyle düşünebiliriz. Son dönem talebi yöntemi. Son dönem talebi der ki senin tahmin edeceğin haftanın ya da dönemin her neyse zamanın bir önceki döneme ait satışını o periyotta, o zaman periyodunda tahminleme değeri olarak yaz. Yani ne demek? Aslında örneğe bakarsak daha iyi anlaşılır. Örneğin birinci dönem için tahminleme yapamam çünkü bir önceki dönemi bilmediğim için burası mecburen boş kalacaktır. İkinciye bakarsam ikinci dönemin normal satış değeri 17. Ama ben tahminleme yaptığım zaman son dönem talebi yöntemini kullandığım zaman 2'den bir önceki haftanın satışı kadar tahmin etmiş oluyorum. Yani bunun mantalitesi bu aslında. O yüzden buradaki satışlar hep bir hafta öncesi kadar tahmin ediliyor. Buradaki birinci haftanın satışı 21 olduğu için ikinci haftanın tahminlemesi 21 olacak. Ya da ikinci haftanın satışı 17, o zaman üçüncü haftanın tahminlemesi 17 olacak. Yani şuradaki satış değerlerimizi birer kaydırarak yazıyoruz. Son dönem talebi yönteminin mantalitesi budur. Senden hangi dönemi tahmin etmek istiyorsan ondan bir önceki dönemin satışını tahminleme değeri olarak al der her zaman. Bundan sonra bulmamız gereken tahminleme hatası E var. Yani biz aslında burada E çok önemli. E'yi bulduktan sonra zaten E kare ve mutlak E bunların akabinde gelecek. Şimdi burada tahminleme hatası demek toplam gerçekleşen satış eksi tahminleme, yani tahminlemede yaptığınız değer olarak veriliyor. O yüzden B4 eksi C4 yapmalıyım.
Gördüğünüz üzere eksi 4 çıktı. Tahminleme hatası negatif çıkabilir. Hani acaba burada bir yanlışlık mı yaptık diye düşünmeyin. Burada tahminleme hataları yapılacaktır. Devamını yapalım. Birkaç tane elle yapmak istiyorum. Daha pratiklik olsun diye. 19 eksi 17. Buradan da tahminleme hatası 2 çıktı. Bundan sonrasını yapmadan da direkt bu şekilde indirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere her bir adım için tahminleme hatasını bulmuş oluyoruz. Dikkat ederseniz 7'ler en fazla 7 olarak görüyoruz ama eksi 7 de var, artı 7 de var. Burada aslında negatif değer olması ya da pozitif değer olması size bir tanımlama yapmaz. Yani hata bazında bunlar bizim için çok pozitif ya da negatif olması çok da önemli değil. Çünkü ben e kare, yani buradaki e'lerin karesi ve mutlak değerleriyle işlem yapacağım. Buradaki MSE ve MAD dediğimiz değerleri ben buradaki değerlere göre bulacağım. Bu arada MSE'yi ve MAD'yi de söylemek istiyorum yeri gelmişken. MAD dediğimiz mutlak sapma, ortalama mutlak sapmayı verecek. Yani şuradaki mutlak işareti bundan çok önemli. MSE dediğimizde ortalama karelerin hatası, yani orada da E kare çok önemli diyorum. Burada böyle hani böyle de yazabilirsiniz ya da kuvvet halinde de yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Böyle indirdiğiniz zaman her adım içinde e kareleri bulmuş olursunuz. Mutlak e dediğimiz şey de burada mutlak komutunu kullanmamız önemli. Sayı da şu olacak. Mutlak e dediği için. Burada da negatif değerleri pozitif yapacaktır. Zaten pozitifler pozitif olarak kalacaktır. Sadece buradaki negatifler pozitif olacaktır. Şimdi en son aslında MSE ve MAD'ye tekrar döneceğim ama buradaki formülleri anlatıp dönmek istiyorum. Buradaki MSE az önce de söylediğim gibi ortalama kare hataları. Yani biz burada her bir hafta için ortalama kareleri, ortalama hata karelerini bulduk. MSA da işte burada ortalama formülünü tekrar ben yazmak istiyorum.
Şuraya MSE'yi bulurken ortalama komutunu kullanıyorum. MSA dediğimiz şey bizim kareleri olduğu için şuradaki değerleri seçip bu şekilde bulabiliyoruz. Buradaki MAD de söylediğim gibi ortalama mutlak sapmaydı ya da mutlak hataydı. O da bu sefer buradaki, yani şuradaki mutlak eğrilerin ortalamalarını alıyorsunuz. Yine formül çubuğundan kontrol etmek istiyorum. Ortalama komutunu kullanmışım. Bu sefer F4 ve F18 arasındaki değerler, yani buradaki değerleri almışım ve MED'i bulmuşum. Formül kısmı bu kadar zor değil. Zaten MSE ve MAD aslında hepimizin bildiği şeyler. Son dönem talebi bu kadar. Zaten aralarında en basit olan ve en yapması basit olan, uygulaması basit olan yöntem buydu. Bundan sonra basit ortalama yöntemine geçiyor. Peki burada basit ortalamadan kastı ne? Yine şuradakiler bizim aynı soru üzerinden devam ettiğim için şu anda burayı görmüyorsunuz. Artık burası son dönem talebi. Buradaki işlemlerle işiniz yok. Sadece buradaki değerleri tekrar kullanacaksınız. Burada da basit ortalama şunu söylüyor. Aslında diyor ki kendinden önce burada kendinden önceki dönemi, kendinden önce kaç tane hafta varsa ya da kaç tane işte periyot varsa ona böl diyor. Yani şu anda 2'deyim ben. İkinci haftadayım. Bunun basit ortalama yöntemi aslında kendinden önce kaç tane hafta var? Bir tane. O yüzden birinci haftanın satışı bölü kaç tane ise bir ise bir tane. Mesela ikinciye bakalım. Daha iyi anlaşılması açısından. Ben bunları daha önceden yaptım. Daha da kolay anlaşılsın diye. Yine ortalama kullanıyoruz. Bu sefer şu anda üçüncü dönemde olduğum için, yani üçüncü haftada olduğum için kendinden önce kaç hafta var? 2 hafta. O zaman ortalama bu şekilde B3 ve B4 değerlerini alıyor ve bölü diyor. Buradaki B4 değeri, yani kaç tane? 2 tane olduğu için 2'ye bölüyor. Bu şekilde 38 mesela, hani burada da siz gözünüzle de görebilirsiniz. 38 ediyor. Kaç tane dönem var? 2 tane dönem var. Böldüğünüz zaman 19 yapıyor. Bunun gibi yani basit ortalama yönteminin mantığı bu şekilde yürüyor. Zaten dikkat ederseniz şu 10. dönemden itibaren bayağı bir küsuratı dönüyor. Mesela dikkatimi çeken şurası oldu. 19.82. Buraya bir bakmak istiyorum. Kendinden önce bu şu anda kaçıncı dönemdeyim? 12. dönemdeyim. Yani 12. haftadayım. Kendinden önce ki kaç tane satış var? Kaç tane hafta var? 11 tane. 11 bölü toplam B13 dediği de sayı olarak 13 dönem olduğu için bunların ortalamasını alma şeklimiz böyle oluyor. Buradaki değerlerimiz de bizim yeni tahmin değerlerimiz oluyor. Burada nasılsa ki tahmin değerlerimiz buydu. Basit ortalamada da mantık bu şekilde yürüyor. Kaçıncı dönemi tahminleyeceksiniz? Ondan önceki kaç dönem varsa onların satışlarının ortalamasına bölü kaç tane dönem varsa ona bölerek buluyorsunuz. Şimdi tahminleme hatası ve E kare ve mutlak E zaten hepsinde ortak, hepsini bulacağım. Burada yine aynı şekilde gerçek değer eksi tahmin değeri. Yani size aslında tahminleme hatasının formülü budur. Gerçek değer eksi tahmin değeri. Gerçek değerimiz burada yine B değerleriydi şuradaki. Eksi bu sefer tahmin değerimiz bu olduğu için, yani G sütunundakiler benim tahmin değerim olduğu için bu şekilde alıyorum. Ve farklarını alıyorum. Yine negatif çıktı ve yine eksi 4 çıktı. Bu bir hani tesadüf ama aşağılara indikçe böyle olmadığını göreceğiz. Yine aynı şekilde üçüncü döneme bakıyorum. 19 eksi bu sefer de yine aynısı 19, yani 0 hata var. Mesela burada 2 idi bu dönem için tahminleme hatası. Yani dediğim gibi her yönteme göre ve her adıma göre bunlar değişebilir. Bizim için aslında önemli olan şey, şöyle indireyim. Bizim için aslında önemli olan şey buradaki her bir E değeri değil de toplamda verilen bize MSE ve MAD, yani toplam hataların kareleri veya toplam mutlak hataların toplamı olacaktır.
E kareyi de yine bu sefer farklılık olsun. Kuvvetle yapalım. Az önce çarparak bulmuştum. Karesini aldığım için 2 yazıyorum. Yani üssü 2 olduğu için gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Az önce yaptığım gibi manuel şekilde de yapabilirsiniz. Evet. Burada mutlakta zaten sadece mutlak komutunu kullanabiliyorsunuz. Başka bir şansınız olmuyor. Az önceki yaptığımın aynısını yapıyorum. Buraları hızlı geçiyorum. Daha önce de yaptığım için. Evet. Burada da bu şekilde bulmuş olduk. Şurada mesela bir yanlışlıkla bastım sanıyorum. MAD'nin formülü gitmiş. Bunu beraber yazalım istiyorum. Zaten az önce de söylemiştim. MAD dediğimiz şey mutlak hataların ortalamasıydı. O yüzden ortalama komutunu kullanarak buradaki mutlak E'leri alıyorum ve 2.3 buluyorum. Yani basit ortalama yönteminde MAD 2.3 çıktı. En son bunların yine bir karşılaştırmasını yapacağım ama mesela şu anda ilk iki yöntem için baktığınız zaman MSE'de de bir azalma var, MAD'de de bir azalma var. Yani demek ki bu örnek için basit ortalama yöntemi son dönem talebine göre daha iyi sonuçlar verebiliyor diye yorum yapabiliriz. Ama üstel düzeltmeyi de kullandıktan sonra son olarak bir değerlendirme yapmak istiyorum. Üstel düzeltme aslında size alfa diye bir düzeltme katsayısı veriyor. Bu alfa değeri 0 ile 1 aralığında bir değer alıyor. Bunun belli bir ölçütü yok. Yani hani 0,5 ya da 0,8 alınacak diye bir ölçütü yok. Buradaki en uygun alfa size en düşük hatayı veren ya da en düşük hataların toplamını MAD'yi ya da MSE'yi veren alfadır. Burada öncelikle tahminlemeyi, yani şuradaki tahminleme değerlerini nasıl bulacağımızı söylemek istiyorum. Formülünü de yazdım. Bunu zaten birçok kaynakta ya da internette de görmeniz çok mümkün. Bir sonraki dönem, yani buradaki F bizim bulacağımız değerler. FT1 bir sonraki dönemin tahminini bulurken bir önceki dönem artı alfa değerimiz Çarpı D dediğimiz şey bizim satılan değerimiz ve FT'de bizim bir dönem önceki tahminleme değerimiz oluyor. Burada alfaya 0,6 demişiz. Burada da yine düzeltmek istiyorum. Ama birazdan size buradaki alfaları değiştirerek de nasıl daha iyi sonuçlar elde edeceğinizi göstereceğim. Buradaki 0,6 yaptıktan sonra şuraya baktıktan sonra buradaki formül aslında bize şuradaki formülün formülize edilmiş hali. Yani diyor ki şu anda 3. dönemde olduğum için ortalamasını al, kendinden önceki dönemlerin ortalamasını al. Yani B3 ve B4, yani şuradaki sayıları diyorum. B3 ve B4'ün ortalamasını al. Artı L24 dediğimiz şey alfa değerimiz. Bunu alfayı bir hücreye tanımlamanız lazım. Herhangi bir boş bir yere, ben buraya tanımladığım için L24 benim alfa değerim oluyor. Çarpı alfadan sonra ne olacaktı? DT eksi FT, yani şuraya geliyorum. Şuradaki B4 değerimiz neydi? Şuradaki 17 eksi ortalama dediğimiz şey de aslında bir öncekinde bulduğumuz şunların ortalamasıydı. Yine aynı şekilde şuranın aynısını buraya yazıyorum. Ve sonuç ne oluyor? Gördüğünüz üzere 17.80 çıkıyor. Aslında aralarında en kafa karıştırıcı yöntem bu. Ama şuradaki formülü düzgün bir şekilde formül çubuğuna yazdıktan sonra aslında bir defa yazmanız yeterli oluyor biliyorsunuz. Excel diğerlerini bulabiliyor. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra şu şekilde alta çektiğiniz zaman zaten bu değerler gelmiş oluyor. Burada alfa değeriniz dediğim gibi 0,6. Şimdi alfa değerimiz 0,6 iken ki E'leri ve E kareleri bulalım. Sonra bu 0,6'yı değiştirdikçe buradaki E'ler, yani buradaki E kare, MSE'ler ve MAD'ler nasıl değişiyor bunları görelim. Yine aynı şekilde 3. dönemden başlıyorum. Eksi tahmin değerimiz bu şekilde bulduk. Bunu da bu aşağıya doğru çektiğimiz zaman burayı tabii ki almıyoruz çünkü değerini bilmediğimiz için. O yüzden orası boş kalacak. E kareye baktığımız zaman da yine L. Bu şekilde karesini alarak da bulabiliriz. Ama sanırım şurayı tekrar düzeltmem gerekiyor. 1.2'nin karesi 1.44 olduğu için ve genel anlamda ilk iki virgülden sonra bir basamak, virgülden önce bir bütün basamaklar yeterli olduğu için bize 1.4 olarak vermiş oldu. İsterseniz bunu buradaki kısımdan daha da virgülden sonraki kısımları şu şekilde mesela bulabilirsiniz. Ama bu şekilde bana yeterli diye düşünüyorum. Bunu da bu şekilde indirdiğimiz zaman bütün e-kare formüllerini bulmuş oluyoruz. Son olarak da yine mutlak değerlerini bulmam gerekiyor. Mutlak e'leri bulmam gerekiyor. Mutlak komutunu kullanarak şöyle sonuncuyu da alalım. Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Üç yöntemi de ana mantıklarıyla anlattım ve şimdi artık sonuç kısmına geldiğimiz zaman, yani yorumlama kısmına geldiğimiz zaman MSE ve MAD değerlerine bakmamız gerekiyor. Bizim için MSE ve MAD değerleri ne kadar küçükse o kadar iyi demek oluyor. Demek ki o kadar az hataya karşılaşacağız demek oluyor. Şimdi MSE'lere baktığımız zaman ilk yöntem için 14.1, ikinci yöntem için 7.5 ve üçüncü yöntem için de 10 değerini bulduk. MAD'lere bakarsak, şimdi aslında MSE'de görüyoruz en küçük olan zaten ikinci yöntem. Ama yine de MAD'yi de bir karşılaştırmak isterseniz ilk yöntem 3.3, ikinci yöntem 2.3, üçüncü yöntemde 2.7 çıkıyor. Genel anlamda zaten mesela ilk MSE'ler eşitse ikinciye bakılır, MAD'ye falan bakılır ama genel anlamda dediğim gibi MSE'si ne kadar küçükse zaten MAD'si de o kadar küçük oluyor. Bu örneğimiz için bizim için tahminleme yöntemi olarak kullanalım diyeceğimiz yöntem aslında en az hata oranlarını veren basit ortalama yöntemidir. Diğerlerinin hata oranları daha çok olduğu için kullanılması daha dezavantajlıdır diyebiliriz. Ama bu üç yöntem için böyledir. Belki farklı yöntemler kullanarak mesela bir sonraki videomda göstermek istiyorum. Ağırlıklı ya da basit ağırlıklı gibi hareketli ortalama yöntemleri kullanarak de bulunulabiliyor. Belki orada da daha iyi sonuçlar elde edebiliriz ama bu üç yöntem arasında bir kıyaslama yapacak olursak bizim için en iyi yöntem basit ortalama yöntemidir. Çünkü niye? Tekrarlıyorum. Bize en az MSE ve MAD değerlerini verdiği için, hata oranı daha az çıktığı için genel anlamda talep tahminlemede bu üç yöntem bu şekilde uygulanıyor. Dediğim gibi talep tahminleme aslında zor bir konudur. Ama yöntemler ne kadar farklılaştıkça ve sizin sorunuza hangisi daha uygunsa onu kullanmanız sizin için ya da tahminlemesini yapacağınız işletme için o kadar önemli olacaktır. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.